Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlere 1 ve 2 Ağustos tarihlerinde model portföyümüzde yaptığımız bazı revizyonlardan kısaca bahsetmek istiyoruz. Bu tarihlerde Aksigorta ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nı model portföyümüzden çıkartırken Garanti Bankası'nı ise model portföyümüze ekledik. Garantiyi eklememizin en temel etkenleri ikinci çeyrek karlılığının beklentimizin üzerinde gerçekleşmesi, yılın ilk 6 ayındaki güçlü operasyonel performans ve bu performansın yılın ikinci yarısı ve 2025'te de devam etmesi beklentimiz. Hatırlatmak gerekirse Garanti Bankası ikinci çeyrekte 22,5 milyar TL net kar elde etti. Bu piyasa beklentisinin %16 üzerindeydi. İlk 6 aydaki öz kaynak karlılığı %35 seviyesinde gerçekleşti. Bu seviye takibimizdeki mevduat bankaları arasında en yüksek seviye. İkinci çeyrek detayına baktığımızda beklentimin üzerindeki net faiz gelirleri ve komisyon gelirleri en temel bankanın güçlü sonuçlar açıklamasının etkenleri. Özellikle TL Kredi Mevduat Makası'nda banka daha olumlu ayrıştı ve bu sayede de güçlü sonuçlar açıkladı. Ayrıca banka 2024 hedeflerini de korudu. Burada 2024 için %35 civarında bir öz kaynak karlılığı hedefliyor banka yönetimi. Piyasa beklentisinin üzerinde olması, kar tahminlerimizi güncellememiz ve özellikle hem yılın ikinci yarısı hem de 2025'teki güçlü karlılık beklentimiz sayesinde Garanti Bankası'nı beğenmeye devam ediyoruz. Hedef fiyatımızı 164 TL olarak yukarı yönlü güncelledik ve model portföyümüze de ekledik. Banka 2024-2025 tahminlerimize göre 1.4 ve 0.9 piyasa değeri defter değerinden işlem görmekte. Öz kaynak karlılığını da 2024'te %39, 2025'te ise %46 seviyesinde tahmin ediyoruz. 2025 tahmini piyasa değeri defter değeri çarpanının önümüzdeki dönemde 1.2-1.3'lere ulaşabileceğini tahmin ediyoruz. TSKB'yi model portföyümüzden çıkarmamızın en temel nedeni ise özellikle son aylardaki gösterdiği güçlü performans ve endekse göre çok ciddi olumlu ayrışmış olması. Yılbaşından bugüne baktığımızda %36, model portföy eklediğimiz Kasım 2022'den itibaren ise BIST 100'e göre %64'lük bir olumlu performans gösterdi TSKB. Karını açıkladıktan sonra tahminlerimizi güncelledik. Al olan tavsiyemizi tuta indirdik ve hedef fiyatımızı 15.2 TL olarak güncelledik TSKB için. Bir miktar kar realizasyonu amaçlı ve güçlü performans sonrasında hisseyi model portföyümüzden çıkardık. Aksigorta'yı çıkarmamızın en temel nedeni ise karlılık gelişiminin ikinci çeyreğin başındaki tahminlerimizin daha altında kalması ve endekse göre de daha zayıf performans göstermiş olması ve bir miktar zarar kes amaçlı. Aksigorta için 2024 ve 2025 kar tahminlerimizi aşağı yönlü güncelledik. Hedef fiyatımızı da 7.8 TL olarak güncelledik. Al olan tavsiyemizi ise tuta indirdik. Bu nedenle de Aksigorta'yı model portföyümüzden çıkardık. Burada yılbaşından bugüne endeksin %15 gerisinde, model portföyümüze eklediğimiz Eylül 2023'ten itibaren ise %19 gerisinde bir performans gösterdi Aksigorta. Herkese iyi günler dilerim.